Munzurun Dağlarında Ne Güzelsin Sen parçasının solfejini yapıyoruz. Hemen başlayalım. Do, re, mi, mi, sol, mi, mi, re, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, mi, do, mi, re, re, do, do, si, la, la, do, re, si, re, do, do, si, si, la, la, si, do, la, do, si, si, la, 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 si, do, re, si, do, re, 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 do, do, re, mi, do, mi, re, re, do, do, si, la, do, re, si, re, do, do, si, si, la, la, si, do, la, do, si, la, la, si, do, re, si, do, re, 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 do, do, re, mi, do, mi, re, re, do, do, si, la, la, do, re, si, re, do, do, si, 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 la, la, si, do, la, do, si, la, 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 la şeklinde. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.